Ey bu notaları dinleyen dostlarım, biliniz ki ben hilaf-ı adet olarak, hilaf-ı adet şu, normalde bir insanın kendisine adet kabul ettiği şeyler olabiliyor. Yani bunu her zaman tekrarlar. Bazen de ona muhalif hareket eder. İşte buna hilaf-ı adet diyoruz. Alıştığımızın harici manasında. Üstad Hazretleri de, büyük zatlar da kendileriyle Cenab-ı Hak arasındaki muhavereyi, adeta konuşmayı hep gizli tutarlar. Niye? E çünkü ben günahlarımı, kusurlarımı, hatalarımı Cenab-ı Hakk'a arz ediyorum. Ya Rabbi bunları affet diyorum. Ben bunu kalkıp da başkasını nasıl şahit tutarım buna? Şahit tutmamam lazım. Onun için Üstadımız diyor ki bunlar aslında gizli kalmalı. Ama benim bu adetime hilaf-ı adet olarak gizlemesi lazım gelen Rabbime karşı kalbimin tazarru ve niyaz ve münacatını. Yani kalbimin Cenab-ı Hakk'a karşı yaptığı tazarru, yani adeta ağlamak tarzındaki istemek bir. Niyaz, istirham ve münacatını, dualarını bazen yazdığımın sebebi aslında gizlenmesi gerekiyor. Niye yazıyorsun? Hilaf-ı adet olarak bazen yazdığımın sebebi ölüm dilimi susturduğu zamanlarda. Ölüm geldiği vakit dil susuyor değil mi? Artık konuşamazsın. Ya gideyim bir dünyaya bir subhanallah daha diyeyim. Kapandı kapı. Bitti. Ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin kabulünü rahmeti ilahiyede rica etmektir. Arkadaşlar sadakay cariye dediğimiz bir şey var biliyorsunuz. Sadakay cariye. Bir insan vefat ettikten sonra onun ameli artık kapanır, amel defteri. Dili susar. Ama bazılarının müstesna. Hadis bu. Mesela hayırlı bir iş bırak, hayırlı bir eser bırak, durdukça dilin yerine o konuşur. Camidir, mescittir, köprüdür, böyle hayırlı medreselerdir gibi.
Hayırlı bir evlat.
He?
Hayırlı bir evlat.
Hayırlı bir evlat, işte onun ikincisinde söyleyeceğiz. Hayırlı evlat bırakan, hayırlı talebe yetiştiren, hayırlı eser yazan, bunlar da onlar durdukça dünyada, hizmet ettikçe, manevi noktada faaliyet yürüttükçe sana da ne yapıyor? Sanki hayattaymış ve sen yapmışsın gibi sevaplar, hayırlar, nurlar gönderir. Allah bize hayırlı evlatlar nasip eylesin. Bu bir. Hayırlı eser bırakabilmeyi nasip eylesin.
Kaliteli talebeler yetiştirebilmeyi nasip eylesin. Burası çok mühim arkadaşlar. Ha yapamıyorum, ben alim değilim. Talebe yetiştiren bir yere bir tane talebe okutacak şekilde imkanı varsa, iki tane talebe okutacak şekilde imkan varsa, daha da imkan varsa daha da bunlara bu manada ne yapmak? Destek vermek. İlle de ben alim olacağım diye bir kaydı yok ki. O zaman daha iyi. Ama değilim. Ama alimlerimiz var. Talebe yetiştiriyor. Onlar da alim olduğu için imkanlarını karşılayamıyor, maddiyatını. O zaman onlara destek verdin mi? İnşallah es-sebebu kel fail sırrıyla sebep olan işlemiş gibidir kaidesiyle. İmam-ı Azam Hazretleri enteresan bir zat. Yani Cenab-ı Hak nasip etsin de inşallah mahşerde İmam-ı Azam Hazretleri'ni görelim de ben şahsen hep duam bu. Onun ayaklarının altını öpmek lazım. Hem kendi imkanlarıyla maddiyatını karşılayan bir tüccardır. Küfenin en zenginlerinden bu bir. İkincisi çok talebeleri maddi durumu iyi değil. Bunlardan birisi de İmam Ebu Yusuf Hazretleri'dir. Adeta şimdiki tabirle onun bursunu o karşılıyor. Ya çırak olarak gidiyor, çalışıyor, geç geliyor derse. Ama müthiş bir zeka, keskin bir zekası var. İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki evladım diyor, sen niye geç kalıyorsun? Diyor ki ya imam diyor, benim diyor ailemi geçindirmem lazım. Babam yok diyor, çalışıp maddiyatımı da dünyamı da kurtarmam lazım ki. Evladım sen ilimle uğraş, maddiyatına Allah kefildir diyor. Ve onun bursunu kendisi karşılıyor. Enteresan bir şey yani, böyle zatlar hakikaten nasıl cevamiül kül diyoruz onlara. Her yönden mükemmel yani. Harikulade zatlar yani. İmam-ı Azam gibi zatlar elhamdülillah. Ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin kabulünü rahmet-i ilahiden rica etmektir. Dilim susacak ama kitabım konuşsun ya Rabbi manasında Cenab-ı Hakk'a karşı bir istirhamdır. Bir duadır. Dilim sustu, kitabım yerime konuşsun. Şu anda biz bunu okuyoruz. Kim konuşuyor adeta? İşte. Onun bir tahakkı bu. Elhamdülillah.